Merhaba. Bu buluşmamızda yine sizlerden en çok gelen sorulardan biri olan aile ve ikilem sorusuna hep birlikte cevaplar arayacağız. İnsan ve toplumla ilişki içinde bulunduğumuz bazı dönemler hafif ya da şiddetli derecede çatışmalarla geçer. Bu çatışmaları genelde ergenlik dönemi dediğimiz dönemde yaşıyoruz. Ancak kültür, örf, adet, gelenek, görenek sisteminin bireysel farkındalığın ve bilimsel gelişmenin önüne geçtiği toplumlarda orta yaş gelişimini tamamlamış ama ergen ötesi çağda kalan yüzlerce insana ya da aileye rastlamamız da mümkün olabiliyor tabii ki. Böylesine bir zeminde yeşeren toplumsal yargılar ergen bireyi yaşamından dolayı sorumlu tutar değerli dostlar. Toplum genç bireyi yargılar. En büyük yanılgılar kanımca burada başlıyor. Aslında ergenlik çağında gelişmekte olan birey kendi yol haritasını yani benliğini bulmak ve onu tanımlamak gayreti içerisinde. Çünkü bu dönemde güçlü kararlar almaktan mesleki yaşama kadar uzanan çok geniş bir alanda öz bilinç oluşmaya başlar. Genç birey kendine özgü kimlik oluşturma çabası içerisinde aile üyelerine yani anne, baba, amca, dayı, teyze ve benzeri kişilere bir yandan bağlanarak ve onları çok severek özdeşim kurarken bir yandan onlarla çatışmaya girer. Aileyi eleştirir. Davranışlarını, tutumlarını ve aileye ait daha pek çok şeyi beğenmez. Bu ikilem ergenlik döneminin altyapısını oluşturur. Çoğu zaman da kaçınılmazdır. Bu altyapı 1. İçseldir. 2. Birey tarafından yapılandırılır. 3. Dinamiktir. Ve 4. Bireyin yeteneklerini, inançlarını ve her alandaki yaşantılarını kapsar. Aile ve toplum gözünde bu çatışmanın tek kahramanı genç birey ilan edilse de esasen aile de çocuğuyla özdeşim kurarken onunla çatışmaya girer. Çocuğunu eleştirir. Davranışlarını, tutumlarını ve çocuğa ait pek çok şeyi beğenmez.
Bu ikilem ise hem insanda hem toplumun belli kesimlerinde kaygı döneminin altyapısını oluşturuyor değerli dostlar. Çoğu zaman kaçınılmazdır. Bu altyapının psikoloji bilimi açısından onlarca nedeni olabilir. Buluşmamızın konusu bu olmadığı için ayrıca detaylara inmiyorum. Ancak gerçek olan bir şey var. İnsan aile içerisinde kimlik kazanır. Aile içindeki kimlikler ne kadar sağlıklıysa, içinde bulunduğumuz, yaşadığımız, nefes aldığımız toplumda o derece sağlıklıdır. Bir anne ve babanın içgüdüsel olarak çocuğu için yapamayacağı şey yoktur. Bazen travmatik vakalara ve olaylara şahit olsak da bir anne ve bir baba, siz de çok iyi bilirsiniz ki evladının hayatı için gözünü bile kırpmadan kendi hayatını hiçe sayabilir. Aile içerisinde sağlıklı bir kimlik kazanan insan, her ne olursa olsun aile ve aile üyeleri, hatta toplum için çok önemlidir ve çok değerlidir. Aile, toplum ve insandaki ikilem, anne, baba, çocuk, hala, teyze, kim olursa olsun bireylerin önce kendilerini yeterince kabullenmesi, sonra da yaşama objektif bakmalarıyla anlam ve değer kazanır. Böylece öz bilinçle donatılmış gerçek yaşam amacına ve başarıya ulaşırız. Sanırım bunun için öncelikle toplum olarak ergenlik çağından çıkmamız gerekiyor. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.